Prelog Paris sunar.
Oğlum, bir haber var mı?
Var. Yarın avukat bizim için özel bir görüşme ayarlayacak.
Alim'in suçsuz olduğu ortaya çıkacak. Alim tekrar evine dönecek.
Bu kulübün başkanı Ali'ydi. Şimdi cinayetle yargılanıyor.
Hocam ne cinayeti? Onunla ilgili gerekenleri söyledik ya.
Sen bir kurtsun.
Ancak hayat hepimize eşit davranmıyor.
Paraları limandan yükledikten sonra Kenan'ın depolarına götürecekler.
Paralarım ne oldu paralarım?
Ali paraları da götürmüş.
Ali! Gel lan dışarıya. Ne silah ne yumruk.
Ben kötü görümceler gibi eziyet etmem gelinlerime.
Hii, kız Allah söyletti. Artık gelinim gibi gördüysen demek.
Ali, bak bir şeyler oluyor farkındayız.
Sabır. Ama biraz daha sabır.
Bir Zamanlar İstanbul, Cuma günü TRT 1'de.
Prelog Paris sundu.